Pazar günü bize çıkış verildi, çıkın dediler.
Yapmamız gereken neyse yapalım.
Maraş, Malatya, Hatay, Gaziantep, Antep, Urfa, yani AK Parti'ye verdi diye bize bunu mu reva gördüler?
Antep. Yerlere gidin.
Şu anda benim çekimimizi yapamazsınız.
Arkadaşım size çekim yapıyor.
Aynen.
Bir şey
Kapatın lütfen ama.
Yani ama
konuşamam ben.
Beni o, orası ilgilendirmiyor.
Ben
Ben sizinle konuşuyorum.
İşinize gelmediği için hiçbir şey konuşamıyorsunuz zaten şu an.
Yani bu bizi kapıya koymak.
İşinize gelseydi konuşacaktınız.
Konteynerimiz yok, bir şeyimiz yok.
Türkiye'de.
Ama bir açıklama yapsaydınız Semra Hanım bize, bizi kapıya koy koymak.
Rahat olun siz.
açıklama yapmak istemiyorum. Niye?
Neden?
Arkadaşım şu anda çekim yapıyor. Açıklama yaparım.
Ya o arkadaşımın sorunu, ben kendim bilmek istiyorum, bilmek istiyorum.
Benim sorunum bir de. Benim sorunum da kapıya konmadınız arkadaşım.
Biz kapıya mı konduk şu anda? Nereye?
AFAD'a gideceksiniz.
Belediye bizi bir yere mi yerleştiriyor?
AFAD'a gideceksiniz. AFAD sizi yerleştirecek.
Ama biz AFAD, ama biz AFAD'la gelmedik. Bizi belediyenin araçlarıyla
Bizi buraya belediye misafir etti.
AFAD'la geldiniz.
belediye, hayır dedi.
AFAD sizi bize yönlendirdi.
Tamam da biz sizden başka kimseyi
AFAD mı çıkarıyor bizi?
Siz bizi bize yönlendirdi.
bilmedik.
Bizim de ihale sürecimizdeki bedelimiz bittiği için.
Ama şu an eğer öyle bir şey olsaydı Semra Hanım, buyurun, buyurun, buyurun.
Ama bakın dinletmiyorsunuz ki beni. Beni dinlemiyorsunuz ki ben anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşınız çekim yaptığı halde ben size anlatmaya çalışıyorum.
Buyurun.
Siz dinlemiyorsunuz beni.
Buyurun, buyurun. Dinliyorum, buyurun. Yani biz de siz bizim yerimizde olsanız ya elim ayağım titriyor. Nereye? Biz kapıya konuyoruz yani şu anda. Siz bizim yerimizde olsanız ki Allah göstermesin olmayın da.
Kimse olmasın. Biz de istemeyiz zaten.
Heh, böyle olmasını da istem.
Hiç kimsenin olmasını istemeyiz.
Ha, böyle olmasını da istemezdiniz.
Yani neyi çekiyorsunuz ben onu da anlamıyorum.
Rezilliğinizi, sizin rezilliğinizi
Ne demek rezilliğinizi ya?
Evet biz kap.
çekiyoruz. Siz hak ediyorsunuz çünkü.
Şimdi AFAD nerede o zaman? Madem biz AFAD muhatap alacağız.
Siz işinize gelmediği gibi davranıyorsunuz Türkiye'de.
Benim kişisel haklarıma, benim kişisel haklarıma şu anda sizin, sizi, beni, siz, siz benim yüzümü çekerek, siz benim yüzümü çekerek kişiler, kişisel haklarıma,
Sizin kişisel hakkınız yok. Sizin hiçbir hakkınız yok. Bizim burada çoluğumuz çocuğumuz bir sürü insanımız var. Siz o yüzle buraya geldiniz, bunları söylüyorsunuz. Biz çekmeye utanıyoruz, öyle mi?
kişisel,
Yok öyle bir dünya.
bakın ben devlet memuruyum.
Beni ilgilendirmiyor.
Ben açıklama yapmak zorunda değilim.
Orası beni ilgilendirmiyor.
Ben duyurumu bana yapılan tebliği yaptım ve giderim.
İlgili yerler karar verir. Siz rahat olun.
Tamam mı?
Tamam.
Üst yönetimin kararını size ilettim.
Ora ilgili yerler karar verir.
Pazar gününe kadar AFAD'da gidersiniz.
Şimdi şey anlamadım. <clears throat>
AFAD sizi yurtlara yerleştirecek.
Şimdi bizi AFAD
Orası yurt var
Semra Hanım.
mı çıkarıyor, belediye mi çıkarıyor?
zaten.
Semra Hanım bizi kim çıkarıyor buradan? AFAD mı çıkarıyor, onları muhatap alacağız? AFAD niye biz burada değil o zaman? Bize AFAD'a devrediyorsanız AFAD neden burada değil o zaman mesela?
Murat Bey. AFAD'a gideceksiniz. Murat Bey.
Niye gidelim? Biz buraya belediye tarafından yerleştirildik.
Biz gitmiyor. Ya karakol, ya polis, hepsini getirin.
Siz kendi çantalarınızla yemek getirmediniz mi buraya?
Hiç, hiç gitmiyor bir taraf.
AFAD, AFAD'ın, AFAD'ın çantalarıyla mı geldiniz biz buraya geldiğimizde? AFAD'ın yardımlarını mı gösterdiniz bize? O zaman da deseydiniz AFAD bize yardım ediyor, biz de size.
İşlerine gelmiyor.
Bize devlet gönderdi, devlet aldı.
Şimdi AFAD değil mi? Bu Büyükşehir Belediyesi'nin büyük bir ayıbıdır. Hem de çok büyük bir ayıp. Bizim konteynerlarımız yok ya. Bizim çocuklarımız burada okula gidiyor. Siz bizi kapıya koydunuz ya. Madem bir güzellik yaptınız. Seçime kadar mıydı bizimle işiniz?
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.
Pazar günü son.
Aa,
Bakalım.
O niye?
Büyükşehir'in almış olduğu bir karar.
O nasıl bir karar ya?
Müdürlerim dışarıda, müdürlerim görüşüyor.
Hem onlarla da görüşelim de.
Büyükşehir.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Büyükşehir Belediye'miz tarafından depremzede vatandaşlarımıza verilen geçici konaklama hizmeti yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde pazar günü sonlandırılacak olup bu tarihten sonra geçici konaklama hizmeti verilmeyecektir.
Konteyner yok, bir şey yok. Hı.
Bilginize sunulur, sunulur diyor belediye.
Peki belediyemiz bu kadar çoluk çocuk kapıda mı kalacağız biz? Bunu da düşündüler mi?
Bakın benim müdürüm karşıda. Bütün konuları o şey yapıyor.
Gel abla gel. Keşke buraya gelseler ya. Burada konuşurduk.
Kayıt almak yasak bu arada.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.